Köprü gördük de işte köprü gördük sadece ama oraya nasıl çıkacağız abi? Oradan araba da zor geçer abi. <laughs> Rahatsızlık, rahatsızlık. Dostlarım yol hem bozuk hem bayır yukarı. Şurada kalkacağım biraz, motorun ağzına sıçtık. Yemin ediyorum filmlerdeki gibi ormanda tek başına yürüyen bir... Bugün bozulmazsa bu motor daha da bozulmaz dostlarım. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Telefon çekmiyor. Kameranın şarjı da azaldı. Dostlarım ne diyorsunuz? Orman manzarası mı daha güzel, Pilder'in manzarası mı? Dostlarım burası içinde yaklaşık 20 milyon gölge barındıran İstanbul'un son kalan akciğerleri konumundaki Belgrad Ormanları. Doğa o kadar güzel ki yani motor sesiyle doğayı birleştirip çok fazla konuşmamayı düşünüyorum ama yani bu ortam insanı gaza getiriyor abi. Çok güzel. Harika. İnanılmaz. Pilder çok oturuş pozisyonu rahatsız ediyormuş. Kardeşim gidon yükseltme yap. Ver bir 10 lira 12 lira yükselt gidonu. Niye motoru kötülüyorsun? Titreşim var diye kendin diyorsun diyorlar. Tamam ben kendim diyorum, titreşimden rahatsız olduğum için bak buraya aparat aldım abi. Bak şu an ne rahatsızlığım var ne bir şeyim var titreşimden. Motoru niye kötülüyorsunuz ki ben anlamadım dostlarım. Herkes senin gibi bizim gibi böyle tecrübeli olmayan arkadaşlar var aramızda. Adam ilk defa alacak motoru beğenmiş. Niye adamın hevesini kırıyorsun? Sen almıyorsan alma. Ya da aldıysan da kötüleme kardeşim. Ne kötülüyorsun motoru, milletin hevesini heyecanını kaçırıyorsun. Ben 600'lük makineden indim. 400'e 400'den 250'ye düştük. Bana şimdi titreşim hani beni rahatsız etmesi biraz normal. Dangalak sen ne kullandın da titreşimden şikayetçisin? Hem diyorsun ilk motorum hem kötülüyorsun. Bak sen de beğenip almışsın. Biz videolarda dünyanın en iyi motoru demedik bu motor. Yeni başlayacaklara heveslerini kırmayın arkadaşlar. Heyecanlarını kırmayın adamların. Bırakın alsınlar. O ilgiyi yaşasınlar yani adamlar. Bak şimdi içeri girerken bile dostlarım güvenlikte muhabbet ederken adam abi ne biçim motor? Ne biçim motor ya? Yemin ediyorum filmlerdeki gibi ormanda tek başına <laughs> yürüyen bir kız. Hansel'le Gretel amına. Yalnız şu manzara için like'ınızı alırım dostlarım. Dostlarım bir de sizden bir ricam var. Biliyorsunuz ben öyle abone olun abone olun demeyi pek sevmiyorum. Maşallah siz de olmayı sevmiyorsunuz. Videoların izlenmesi 25-30 bin lira çıktı. Aboneye bakıyorsun 1000 abone. Dostlarım motora gazlamak için bineriz ya. Bir yerden bir yere gitmek için gazlarız ya. Bazen de durmak için gazladığın anlar olur. Şu an öyle bir an yaşıyorum biliyor musunuz bu ormanın içinde.
CHOOPER Cruiser motorla ormanın içine daldık dostlarım gördüğünüz gibi. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz ben de bilmiyorum. Dostlarım iyi mi yapıyoruz kötü mü yapıyoruz bilmiyorum da <laughs> motorun şu an bütün sınır noktalarını zorluyorum yani pilderin. Bugün bozulmazsa daha da bozulmaz bu motor. Hiç korkmadan alırsınız bundan sonra zaten bu videodan sonra. Canım çıktı. Elde bırakamıyorum anasını satayım. Yalnız çok acayip manzaralar var abi. Şurada bir fotoğraf çekilmezsem çatlayacağım. Motorun her yerinden ses geliyor. Şimdi biraz daha bir bakıyorsun yaylar, vidalar fırlıyor sağa sola. Ne oldu, video çek. <laughs> Manyak, manyak, rahatsız. Rahatsızlık. Abi basamıyoruz ki abi. İster misiniz ayı bayı bir şey çıksın karşıma? Arada kalkıyorum altı vurmasın diye motorun. Gerçekten yol çok bozuk. Burası cross motorların yeri abi. Ya bak. Buradan araba da zor geçer abi. Yeni başlayacak kardeşlerim, pilder alınır mı diye soran kardeşlerim, alınır. Ve her yerde gidilir gördüğünüz gibi bak her yerde. Asfalt motoru değil pilder. Sadece iyi gün dostu değil, kötü gününüzde de yanınızda. Pilder 250. Ama bana sorarsanız siz sakın denemeyin bu orman işlerini. Motor ikiye bölünebilir. Abi konuşamıyorum, ne kadar kötü. Dostlarım yol hem bozuk hem bayır yukarı. Şurada kalkacağım biraz, motorun ağzına sıçtık. Dostlarım ayağa kalkmamın nedeni seleden arka tarafa baskı yapmaması amortisöre. Çünkü altı biraz yere yakın olduğu için vurma ihtimali çok yüksek buralarda. Ya böyle de kullanılmıyor tabii. Bakalım birazcık oturacağız, birazcık ayakta devam. Ulan keşke bir cross motoruyla falan gelseydik buraya. Şuradan gireyim mi? Yok deme. De nereye gidiyoruz? Gitmiyor ki bir yere. Telefon da çekmiyor burada, bir şey yaparsak başımıza bir olay gelirse var ya sıçtık dostlar ama. Ulan bir de bu yolun dönüşü var. Arap fazla bokunu çıkarmamak lazım.
Aha. Dostlarım yol nasıl gözüküyor bilmiyorum ama canım çıktı. Şurası biraz düz. Of. Yol gitmiyor ki abi, işte gitse göstereceğim size de. Ne oldu? Yola çıktık. Devam arkadaşlar. Devam. Biraz daha bir ana yola çıktık. Bu yolda ziyadesiyle kötü. İşte bu video merak edenlerin baraj videosu olsun. Eğer ki bu yolda bu motor bozulmazsa sağ salim eve gidersek Pilder sağlam bir motor dostlarım yani bak. Yalnız var ya burada ayı çıkarsa karşımıza hiç şaşırmayın abi. Neredeyiz amına? <laughs> Rahatsızlık, rahatsızlık. Normal değil, rahatsızlık. Vallahi kaybolduk amına koyayım ormanda. Elbet çıkacağız bir yerden. Düşünsenize şimdi burada bozulduğunu motorun. Yarrağı yedik amına koyayım. Ne telefon çekiyor, ne bir şey var. Nasıl gideceğiz? Ve araba da girmez hakikaten anasını satayım. O kadar bozuk yola gider miymiş hiç araba? İşte böyle yerlere tek başınıza gelmenizi önermiyorum dostlarım. İnsan tribe giriyor hakikaten ha. İyi Allah'tan şurada yol biraz düzelleşiyor ya. Sıkıldım. Çok bozuk abi. Tövbe bir daha bu motorla böyle yerlere girmem dostlarım. Size de tavsiye etmiyorum. Motor her yerinden ses geldi motorun be. Zorladık yani. Zorladık abi. Ama şu manzaraya da kardeşim gider be. Şöyle yerlerden çıkasım var. Ama bu motorda tabii mümkün değil. Böyle yerlerde ayakta kullanacaksın abi mecbur. İnsan görsek de içim rahatlasa biraz var. Vallahi sıkıldım amına. Hop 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 hop. Evet, denizi gördük. Demek ki bu ormanın bir çıkışı var ama acaba ne taraftan çıktık anasını satayım? Bahçeköy, Bahçeköy ne oldu abi? Sanırım kaybolduk abi.
Ulan telefon çekmiyor. Ne tarafa gittiğimizi bilmiyoruz. Amma iş yaptık he. Allah'a emanet gidiyoruz bakalım. Telefon çekmiyor. Kameranın şarjı da azaldı. Gidiyoruz gidiyoruz. Yol yok yani abi. Gidiyoruz ama Allah'a emanet gidiyoruz yani. Kimseyi de göremedim daha. Yol çok kötü. Karşımızda hayat belirtileri vardı, oraya nasıl gideceğiz abi? Of, sıkılmaya başladım. İnsan harbi tribe giriyor ha. Motorun ağzına sıçtık biliyor musunuz? Ulan nereden girdik beladan? Gitsene sen sahilde çekesin kendine be mübarek adam. Ne geyik merkezi gördük ne bir şey. Bildiğin kaybolduk ormanın içinde amına. Allah'tan şu yol var ha. Dostlarım gördüğünüz gibi Pilder böyle bir motor. Her yerde gider. Sizi üzmez. Bugün bozulmazsa daha da bozulmaz zaten bu motor. Bir köprü gördük. Köprü gördük de işte köprü gördük sadece ama oraya nasıl çıkacağız abi? Yola bak. Şimdi Allah göstermesin karşınıza ormanın içinde her şey çıkar. Bir kurt çıkar, ayı çıkar. Kaçamazsın da bu yolda abi. Evet, bu kadar da sattık kendimizi riski biz bugün mü abi? Ben şöyle genişle biraz amına kodum yolu. Tribe girdim iyice. Allah muhafaza bir lastik falan patlasa yarrağı yedik burada ya. Harbi sıkıldım ha. İşin kötü tarafı telefon çekmiyor amına koyayım. Evet abi sanırım oh be şöyle meydanlık bir yerlere geldik. Burada hayat belirtileri var. Bir de çeşme olsa yüreğim yandı susuz. Evet abi ana yol mu bu? Yok değil. Zaten şurada önümüzde bir köy gibi bir yer var. Az kaldı. Hop, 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 hop. Çok kötü abi vallahi motorun ağzına sıçtık dostlarım.
Ulan nereden? <laughs> Manyak. Sapık manyak. Evet, orman maceramız sanırım bitti dostlarım, artık yeter. Harbi şiştim ha. Ulan insan harbi tribe giriyor ha. Her taraf orman. Tek başınasın. Telefon çekmiyor, susuz. Şu an çok mutluyum şu ormandan kurtulduğum için. Bir daha da böyle yollara girmem bu motorla abi. Ulan geyikleri çekecektik. Nerelere girdik be arkadaş? Acaba nereden çıktık dostum? Zekeri... Yo, neresi lan burası? Dostlarım vizör açık, gözüme girmeyen sinek kalmadı. Aha çeşme.